Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ikinci kutu açılımı videomu yapıyorum. Tam olarak 9000 kupayım. Tam olarak unutturdum. Aslında 9003 oldum. 3 kupa kaybettim. Tam 9000'e düştüm arkadaşlar. Mega kutu falan filan aldım. Böyle bunu aldım işte. İşte bunları atacağım arkadaşlar. Öncelikle şu 200 altınımı alayım. Ondan sonra şuradan başlıyorum arkadaşlar. Şimdi 12 tane de buradan biriktirdim yine görevler yapa yapa. Açmaya başlıyorum. Umarım karakter çıkar. Hızlı hızlı açayım şöyle. Biraz sesini kısayım bilgisayarın da çok sesli. 3 yaz yine. Hadi lütfen çık. Bunu neye vereyim? Bir dakika. Bunu 9 seviye yapmak istiyorum Shelly'yi. Shelly'yi 9 seviye. Hemen bunu açayım. 3. Lütfen bir şey çık lütfen. Beni seviyorsan oyun bir şey çık. Şunu açayım. Hadi. Mega kutuları en sona bırakıyorum. Belki bir şey çıkar diye. Buradan başka bir şey fulleyeyim. Mesela ne alayım? Buna basayım neredeyse. Ondan sonra arkadaşlar şimdi mega kutuya geçiyorum. İlk önce mega kutuyu buradan açıyorum. 5 yazdı. Eğer bu sefer de çıkmazsa deliririm. Çünkü önceki kutu açılımında da çıkmadı. Hadi. Aga. Of ya. Arkadaşlar bu kutu açılımı videom da bu kadardı. Bir kere de maç atayım bence. Çünkü çok kısa sürüyor yoksa böyle. Arkadaşlar lütfen like ve abone olur musunuz ya? O kadar çok ben uğraşıyorum, uğraşıyorum. Ha, çıkana bak. Valorant bu arada arkadaşlar nedir onu da Valorant'ta imleç nasıl yani en iyi imleç nasıl yapılır onu göstereceğim. İmleç dediğim yani silah ateşlerken hani böyle şey olur ya. Nedir onu da bu arada Türkçe genel tekrar derslerime de çalışıyorum da o yüzden orada öyle yazıyor arkadaşlar. Nedir onu da? Her neyse şunları bir alayım. Kabanos. Abi o kadar uğraşıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Delireceğim. Daha mega kutu falan filan biriktirdim 2 tane daha. Onları da açtım. Bir şey çıkmadı. Delireceğim artık. 4 yüküz. Güzel. 5 yüküz. 6 yük olduk. Hayır ya. Dördüncü olduk. Bir el daha atalım. Yoksa böyle video çok kısa sürüyor oğlum. 2 dakika çok kısa. 5 güzel. Yani iyi şu anda.
Arkadaşlar bu arada hesap çekilişi yapma ihtimalim var. Ama hesabımı satacağım arkadaşlar. Yani Fortnite hesabımı satıyorum. 250 TL'ye. Yorumlara yazın. 73 karakter, ay 76 karakter, dünyayı kurtar. Nedir onun adı? 400 V-Bucks falan filan var hesapta. Almak isteyen alsın yani. 250 param var bir de. Ay 250 TL satıyorum. 250 param var mı? Umarım yanmam. Yanarsam çünkü naneyi yedim. Hayır, yetişemezsin. Canım fullendi artık, alma ihtimalim yüksek. Bunu da aldım. Aa, 9 yüklü Leon IQ. Nane. Nasıl yetişmez ya? Şurada canımı fulleteyim hemen. Sen ne ara oraya geldin be Leon? Aga be. Bu sefer de dördüncü olduk. Bir elde atacağım oğlum. 4 dakika da çok az. 5 kupa daha. Gale 15 rütbe yaparım herhalde bu videoda. Hem biraz da hem kupa kasmış oldum. Hem de kutuları açtım, bir şey çıkmadı ama. Easy. Yani Salih, neden rushlıyorsun be Salih? Gale'la Dynamike'ın arasındaki farka bak yani. Nasıl alacağım o kadar yakın mesafeden? Domuz. Lan ne domuz alıyorsun? Haram haram. Aga 7. olduk ya. 0 kupa kaybettim. Arkadaşlar garip bir video daha çekeceğim. Umarım bir tane karakterimi 750 kupa yapıp size garip bir video çekmeyi bir şey planlıyorum. 10 saniyelik falan bile sürse bile belki ne zaman bilmiyorum ama kaç saniye süreceğini. Bir dakika da sürebilir ama bir tane video çekeceğim arkadaşlar. Komik. Hayır, hayır. Yapamazsın sen bunu. Nasıl Babole? Üşüyoruz be kardeşim. Yaşlı adamız. Acaba Gale gerçekten nereden geldi lan? Asıl bunun şehri ülkesi neresi? Yaşlı adamı savaşa sokuyoruz. Ayıp değil mi? Adamın iki ayağı da çukurda batıyor şu an. Adamla savaş atıyoruz. Tabii oyun da şaka yapıyorum.
Seni de alalım. Ha yani 4 yük oldum. Teşekkürler Tik. 5 yüküz. Hayır. Üçüncü olduk. 15 bunu şey rütbe 15 rütbe yapıp videodan video bitecek zaten. Bunu 15 rütbe yapayım bir. Hem video uzun olsun. <laughs> Yani 7 dakikalık video oldu şu an. Bu el bittikten sonra bitiririm. 15 rütbe olmasa bile herhalde bitiririm de. Büyük bir ihtimalle olur. Sen ateşim, ben ise buz. Buz tabii ki de ateşten daha güçlü. Şaka yaptım Daryl abi. Şaka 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 şaka. Şaka yapmamıştım. Gel lan buraya. Abi bir zaten deli gıcım o bilere ben abi. Bir vuruyorlar 2000 can gidiyor. Allah'tan bunun yükü 3. Bana vururken 2 idi ama. Bu Daryl arkamdan gelecek. Ondan korkuyorum bak. Hadi oradaki iki yükü alırsam çok iyi olur. Aynen aldım. Hayır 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 ya. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.